<laughs> Hoppa! <laughs> Şurasını da boyadık mı? Tamamdır. Ya şehrin en havalı kaykayı oldu.
Zaten eskiden de öyle değil miydi?
Ha? Tabii canım, şimdi daha da havalı oldu işte. Hayırdır, ödev yapıyordun sen?
Beraber yapalım diye geldim.
Ya kusura bakma ama hiç zamanım yok. Boyası kuruyunca kaykayı deneyeceğim.
Yine eksi alacaksın.
Ya bir sürü eksim var zaten. Bir eksiden daha zarar gelmez.
18, 19, 20. Bir kişi eksik. Kim ödevini teslim etmedi? Dur tahmin edeyim. Zeytin?
Hı? Evet, galiba yapamadım ödevi.
Tamam, sorun değil.
Ha?
Yarının ödeviyle birlikte getirirsin.
<laughs> Nasıl yani? Eksi vermiyor musunuz?
Hayır, artık eksi vermeyeceğim. Yarın iki ödevi de bekliyorum.
Aa! Hoppa!
Ödevleri yaptın mı?
Maalesef yine zamanım yok. Biliyorsun işte kaykay işleri.
Ama öğretmen yarın seni görür görmez isteyecek.
Ha? Görmese istemeyecek o zaman.
Yani?
<laughs> Bana bırak. Getirdin mi?
Evet, al.
Yine bir kişinin ödevi eksik. Ve kim o? Bakıyoruz. Zeytin. Aa, nerede bu çocuk? Görünmez mi oldu yoksa?
Ha? Nasıl anladı? Nasıl anladı görünmez olduğumu?
Bugünün ödevini de ekliyoruz.
Aa!
Yarın 3 ödev getiriyor Zeytin Bey.
Aa! Ya of, illa bana hasta numarası yaptıracaklar ha.
Zeytin.
<laughs>
Daha kalkmadın mı?
Ne kalkması? Çok hastayım anne.
Canım, üşütmüşsün herhalde.
Kalkayım ama ya okula gitmem lazım.
Emin misin? Bence bugün okula gitme. Dinlen ki çabuk iyileşesin.
Anne gitmeyi çok istiyorum ama <coughs> sen de haklısın tabii. Galiba dinlensem daha iyi olacak. Ay. Ve son anda yine Zeytin birinciliği kazanır.
Zeytin. Bak Zeytin, öğretmenin seni ziyarete gelmiş.
Demek çok hastasın. Aman da aman, kıyamam sana. Geçmiş olsun. İlaçlarını falan aksatma, tamam mı? Bu da bugünün ödevi. Yarın bekliyorum.
Ne? Ama ben hastayım.
Hoşça kal.
Hı.
Öğretmeni kandırdın sandın, sen kendini kandırdın, kurnazlık yok. Hasta rolü yaptın. Üşendin, ödevini yapmadın. Birikti görevlerin, artık çok geçti. Artık kaçamazsın. Ödevler beklesin ödevler. Oyunlar oynamak çok güzel. Ödevler beklesin ödevler. Oyunlar oynamak çok güzel. Bir değil, iki değil, üç, dört değil. Erteledin ödevini, hep oyunu seçtin. Şimdi yakalandın.
Oh.
Zeytin, aslında bu seferki ödevler senin kolaylıkla yapabileceğin şeyler.
Bu ödevlerden kurtulmanın mutlaka bir yolu olmalı. Ha, buldum. Yardımına ihtiyacım var Akön.
Hı?
Şimdi de ödev gelsin görelim.
Zeytin!
Ha? Ha? Hı?
Korku seansın bittiyse bu da bugünün ödevi.
Aa.
Görüşürüz.
Hı. Ya aman ya.
Huu Zeytin, ne yapıyorsun?
Ya baksana bir ödev daha geldi. Ben nasıl yapacağım bu kadar ödevi?
Aa, bu ödevleri sen yapamıyorsan ben nasıl yapayım?
Ha? Ne alakası var?
Baksana.
E bu kaykay. Kaykaydan ödev mi olur Limon?
Sadece bu ödev değil ki. Bu ayın bütün ödevleri kaykayla ilgili.
Ne? Niye daha önce söylemedin? Tarih ödevi. İlk kaykay ne zaman yapılmıştır? 1943. Ha, yok, 44. Araştırmam gerekiyor. Bir kaykaycı A noktasından B noktasına 30 dakikada varıyorsa o zaman onu tabii ona bölünce... Evet. Fizik ödevi de tamam. <laughs> Muhteşem ilhamı seziyorum. Şiirlerim var derinde. Durak durak geziyorum. Kaykayımın üzerinde. <laughs> Bu ödevler bayağı zevkliymiş ya.
Aferin Zeytin. Hepsini bir günde nasıl yaptın merak ettim doğrusu.
Ödev dediğiniz nedir öğretmenim? Alt tarafı birkaç soru işte.
Bugünkü ödeviniz de yine kaykayla ilgili. Ama Zeytin, seni epey yorduk. Bu ödevi yapmana gerek yok.
Ya olur mu öyle şey? Ben de yapacağım. Ya ödev benim işim. Vay canına! Limon, şu kamyonetin güzelliğine bir bak.
Aa! Aa!
Ne kadar da büyük.
Bence bu daha güzel. Şunun tatlılığına da bir bak.
<laughs> O ne limon, fındık kurdu gibi. Ya büyüğü bu kadar kocamanı varken onu kim ne yapsın? <laughs> Küçücük kamyonu göstermiş, bana güzel diyor ya.
Okuldan sonra sinemaya gidelim mi Zeytin?
Yok yok yok, antrenman yapmam lazım. Dönem sonunda Şampiyonlar Ligi var. Seçilirsem büyüklerle oynayacağım. Antrenman, antrenman, antrenman.
Harika.
Hoppa.
<laughs> Aferin Zeytin.
<laughs> Çok iyi oynuyorum, çok.
Bravo, bravo.
Hı?
Merhaba, ben Alka. Biz de oynayabilir miyiz diye soracaktım.
Hı hı. Ha? <laughs> Kim? Sen mi oynayacaksın Halkocuğum? Ama sen çok küçüksün. Basketbol büyüklerin oyunu. Bu saha bu hafta benim. Antrenman, antrenman, antrenman.
Ben de basket oynayabilecek kadar büyüğüm.
<laughs> Hadi hızlıca bir maç yapalım. Ya, kazananın dediği olsun. Hadi Halko, göster kendini. Yanlış. Bir de şuna bak şimdi. Şimdilik kum havuzunda oynamak sizin için daha uygun çocuklar. Benim antrenmana devam etmem lazım. Antrenman, antrenman, antrenman. Oh, süper. Tam da bana lazım olan vitamin ve enerji. Antrenman, antrenman, antrenman.
Demek öyle Zeytin Bey.
He? Küçükler Ligi değil burası arkadaşlar.
Bir maç daha yapalım. Kazananın dediği olsun.
Kabul.
Mini dev. Pozisyon al. Ya.
Wow, bu ne be?
Hadi başla. <laughs> Burası büyüklerin sahası Zeytinciğim. Sen küçükler için daha güvenli olan kumluk alana gitsen daha iyi olur.
<laughs> Ne oldu Zeytin? Küçükler büyümüş bakıyorum. <laughs>
Aman canım. Ya zaten basket oynayasım da yoktu hiç.
Hı hı.
Bu sahayı onlardan almalıyım. Ya.
<laughs> İyi tarafından bak Zeytinciğim.
Ha?
Biraz daha büyüyünce sen de yemeklerine sos dökebileceksin. <laughs>
Antrenman!
Zeytin, ne yaptığını sanıyorsun? Bugün çift pota maç yapıyoruz. Yani bu pota da bize lazım.
Benim antrenman yapmam lazım da. Ben de oynayabilir miyim?
<laughs> Küçüksün Zeytinciğim sen. Basketbol büyüklerin oyunu. Büyük. <laughs>
Küçük müyüm? Ya bu iş böyle olmaz. Hemen bir şey düşünmem lazım. Heh. Çok zekiyim, çok. Ya nereye böyle? Akön pokön.
Derse gitmem lazım Zeytin. Acelem var biraz.
Ya ben senin vaktini almayayım o zaman. Birkaç ufak tefek parça lazım oldu da senden ödünç alabilir miyim diyecektim.
Tabii ama ortalığı dağıtma lütfen.
Bana bırak. Ya bu değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu da değil. Heh, işte bu. Bir rövanş maçına ne dersin ufaklık?
Neden kabul edelim? Sağ zaten bizim.
Bir maç sen aldın, bir maç ben. Beraberliği kırmak için bir devler maçı yapmamız lazım.
Kabul o zaman. Mini dev. Pozisyon al. <laughs>
Ben de hakem olacağım. Ya da sunucu mu olsam? Hakem olayım. Yok ben sunucu olayım. Devler maçına hoş geldiniz. Karşınızda Mini Dev ve Robo Dev. Maç başlıyor. İlk atak Mini Dev'in. Evet, Mini Dev'den mükemmel bir sayı. Bakalım Robo Dev bunun karşısında ne yapacak? Wow, mükemmel bir smaç geliyor Robo Dev'den. Temiz bir blok Robo Dev'den. Ancak kazanması için hala bir sayıya ihtiyacı var. Son saniyelere girdiğimizde Mini Dev Bir sayıyla önde.
Ha?
Hayır!
Zeytinden inanılmaz bir üçlük.
Huhu! Huha! Kazandım işte.
Hakem de çok iyi bir iş çıkardı gerçekten. <laughs> Boş ver ya Alko.
Çok iyiyim, çok. <laughs>
Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Küçüksün sen. Git kum havuzunda oyna. Burası sana göre değil.
Basketbol büyüklerin oyunu. Hı? Hey ufaklık. Ne duruyorsun?
Ha?
Hadi beraber antrenman yapalım. Gel gel. Ah. Hop. Ha. Ah, yine kaptı topu bacaksız. Gel buraya.
Muhteşemdir, muhteşemdir. Mega boom, mega boom, mega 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 boom.
Oo.
Vay be!
Sayın müşterilerimiz, mağazamızda yalnızca bir mega boom kalmıştır.
Ha?
Son muhteşem mega bu.
Son muhteşem mega boom mu?
Mega Boom. Yarış başlasın.
Son mega boom'u benim almam lazım. Arkadaşımın doğum günü var.
Muhteşem mega bu.
Anne! Anne! Limon'un bahsettiği oyuncak burada.
Ah, süper görünüyor. Alalım o halde.
Biz alacağız. Son mega boom'u biz alacağız.
Sayın müşteriler, son muhteşem mega boom da satıldı. Mağazamızda başka mega boom kalmadı.
Merhaba Zeytin.
Bakma.
Hı?
Limon, sana muhteşem bir hediye aldım.
Ay tamam tamam. Hiçbir şey görmedim. Hı. Bakmamalıyım, bakmamalıyım. Hı? Ya bu muhteşem Megaboom. Vay canına, inanamıyorum oley. <laughs> Ya Zeytin.
<laughs> Bu şimdiye kadarki en havalı hediye. Vay! Bir sürü farklı hologram yansıtma özelliği ve oyunlar. Oo, bunları bilmiyordum. Şövalyeler ve korsanların simülasyonları. Kendi gösterini programlama mı? Yok artık. Aa, denemek zorundayım. Evet, ne olacak ya? Bir kere deneyip sonra hemen paketlerim.
Mega Boom.
Vay! Hiç bu kadarını beklemiyordum. Süper!
Zeytin! Megaboom'u hediye paketi yapman gerekiyordu.
Aa, evet ama yani sadece limon beğenir mi diye denemek istedim. Ve biliyor musun? Bence beğenmeyecek. Bence Megaboom bende kalsın. Ona başka bir şey alalım.
Hadi Zeytin, hadi hadi artık hediyeyi sar. Megaboom sende kalmayacak. Hı.
Merhaba Zeytin, en iyi arkadaşım.
Hı?
Yarınki partiye hazırlanmam lazım. Yardım için bana gelir misin?
Zeytin?
<coughs> Çok hastayım. <coughs> Üzgünüm Limon. Gelemeyeceğim sanırım. <coughs>
Zavallı oğlum. Ama merak etme Zeytin, ben gidip Limon'a hediyeyi vereceğim. Zeytin en yakın arkadaşına aldığı hediye için çok heyecanlı, değil mi?
Kim, ben mi? Evet, tabii.
Evet Zeytin, ya da şimdi mi versek hediyesini?
Şimdi mi? Hayır. Daha sonra veririm ben. Şimdi uyumalıyım. Çok hastayım.
Hı? Aa.
Merak etme Megaboom. Sen burada benimle kalacaksın. Annem bile buna engel olamaz.
Zeytin, yeter artık. Limon'un partisine gideceksin ve ona hediyesini vereceksin.
<laughs> Tabii ki vereceğim. Hallettim anne.
Hı?
Limona gidiyorum şimdi.
Oh, sonunda. Doğru şeyi yapacağını biliyordum Zeytin.
Tabii ki. Ne sandın?
Zeytin gelebildi. Çok mutluyum.
Doğum günün kutlu olsun Limon.
Aa, Zeytin! İnanamıyorum, bana hediye olarak muhteşem çanak çömlek seti. <laughs> Çok sağ ol Zeytin. Çok hoşlar.
<laughs> Çanak çömlek mi? Şaka yapıyorsun herhalde. Bunlar eski. Annenin mi yoksa?
Hayır ya, yeniler. <laughs>
<laughs> Bence güzeller Gıcıko. Ben yemek yapmayı çok severim. Şimdi pasta zamanı. Çok zekisin değil mi Zeytin? Ben sana yapacağımı biliyorum.
Megaboom.
Görürsün sen.
Göreceğiniz en havalı şey için hazır mısınız?
Vay canına.
Muhteşem Megaboom.
İnanmıyorum.
Vay be.
Muhteşem Megaboom.
Zeytin'le muhteşem Megaboom var. Şimdi en havalı olay için hazır olun. Müthiş zeytin gösterisi.
Megaboom.
Ha? Hepinizden iyiyim bencil zeytin. Oyuncaklarımı paylaşmam bencil zeytin. En yakın arkadaşıma bencil zeytin. Çanak çömlek verdim bencil zeytin. Aa! Her şey benimle ilgili bencil zeytin. Bir ara şeker almıştım bencil zeytin. Bir tanesini bile paylaşmadım. Bencil zeytin, bencil zeytin. Ben, ben, ben bencil zeytin. Bunu ben yapmadım. Anlamıyorum. Çıldırdı. Ya bunu ben yapmadım. Ben bencil değilim.
Tabii tabii.
Süper. İyi süper.
<laughs> Tabii tabii zeytin.
Aa, hayır. Bu gerçekten ben miyim? Tüm bu şeyleri yaptım mı?
Çok iyi süper. Süper.
Çok sağ olun arkadaşlar. Ama hepsi bu değil. Asıl sürpriz limona. İyi ki doğdun limon. Limon muhteşem mega boom senindir.
Benim mi?
Ne de olsa sen çok daha iyi kullanıyorsun.
Aa, çok sağ ol Zeytin. Ne kibarsın. <laughs>
Ama bir ricam var. <laughs>
Evet.
Sana verdiğim şu çanak çömlekleri hatırlarsın ya.
Bu sefer çok ileri gittin Zeytin.
Özür dilerim anne, özür dilerim anne, özür dilerim anne, özür dilerim anne. Huhu, tada! İşte benim hayvanım yılan Arbora.
Bu yılan değil ki solucan. Hatta solucancık.
Solucan değil, o bir yılan. Benim kedim en güzeli bir kere. Aslında...
Örümceğime de bakın, ne kadar güzel.
Ha.
Benim sincapım çok tatlı.
Benim ejderha yumurtam var. Ama evde.
Zeytin, ne saçmalıyorsun sen? Ejderha yumurtan yok ki.
Ama onlar bunu bilmiyor ki. Hı?
Yalan söylüyorsun. Nereden buldun ki onu?
Hiç kolay olmadı Gıcıko. Ta kutuplara gittik onu bulmak için. Uçsuz bucaksız çöllerden geçtik. Sonunda uğursuz Kara Maka mağarasının derinliklerinde bulduk onu. Ha? Ha? Yumurta, yumurta, yumurta. Olmaz. Onun gizli bir yerde kalması lazım. Yumurta, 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 yumurta. Tamam tamam. Yarın getiririm. Yumurta. Çıldırdı millet ya.
Of Zeytin.
Ejderha yumurtası işte. Ejderha ateş atanın yumurtası.
Yumurta falan değil, balon bu.
Dur dur, başka bir şey bulmam lazım. Düşün limon, düşün.
Ben yalan söylemeyeceğim. Bence sen de söyleme.
Ha?
Alo, artık ejderhayı görmek istiyoruz Zeytin.
Daha yumurtadan çıkmadı ki. Ha? Geldim. Geldim.
O zaman yumurtayı göster.
<laughs> Bir dakika. Hemen geliyorum. Eyvah. Şimdi gösteremem. Karanlıkta kalması lazım. Çünkü çok parlıyor. Evet evet. Festivalde görürsünüz. Hemen bir ejderha yumurtası bulmam lazım. Hadi gel. <laughs>
Kaz yumurtası o kadar büyük değilmiş ki.
Ama onları büyük yumurta yapmaya ikna edebiliriz. Hı? Ha? <laughs> Ne dedik ki? Anne! Büyük yumurta yapmayı beceremiyorsunuz işte. Yalan mı?
Durun, sakin olun.
Anneciğim!
Durun.
<laughs> Of, bu böyle olmayacak galiba. Aha! Limon bak! Tam istediğimiz gibi bir yumurta. Ben sana buluruz demiştim Limon. Kızma Limon ya. Geri getireceğiz yumurtayı. Hadi geliyor musun? Biraz da şurayı boyayayım. Ha. Tamam oldu işte. Süper. Ha? Aa, ne oluyor? Ha?
Ay, çok tatlı. Oo, oo, bidi, bidi, bidi.
Aa, olmaz. Festivale ne götüreceğim şimdi?
Ay, oo, kudu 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 kudu.
Hı? Yumurtayı değil de. Yumurta yok.
Çünkü ejderha yavrusu doğdu. Ejderha ateş atan.
Ejderha, ateş atan, ejderha, ateş atan, ejderha, ateş atan.
Tamam göstereceğim. Ejderha ateş atan birazdan uyanacak. <laughs> Sağ olun, sağ olun.
Hala devam ediyorsun.
Ha?
Bu yalanı burada bitirsen iyi olur.
Ya of, neden böyle oldu ki? Keşke yalan söylemeseydim. Ne yapacağım ben şimdi? Ah, bu ne? Ah, tamam. Yavruna bir şey yapmadım. İmdat! Ah! Bu sefer doğruyu söylüyorum. Bak, yavrum burada. Heh?
Deve kuşu mu? Ejderha nerede?
Ya of, of. Ejderha yok. Ben yalan söyledim. Hem de çok.
Oh, sonunda.
Çok özür dilerim. Böyle olmasını istemedim. Bundan sonra yalan yok. Zaten gerek de yokmuş. Ve karşınızda yılanların kralı Arbora. Solucanların kralı. <laughs> Ben. Solucanlar kralı Zeytin.